Oh oh, ne yapayım şimdi? Biz hiçbir şey değişmiyor.
Acaba bir gün senin sinirlenmediğini görecek miyim anneciğim? Bugün niye sinirlendin? Hı?
Hiçbir şey değişmiyoruz buraya.
Ne oldu? Sen Barbie'nin evindesin. Niye Barbie'nin evindesin? Barbie nerede? Barbie günaydın. Ah, Barbie yok.
Baba alışverişe gitti.
Alışverişe mi gitti? Sen niye sinirlisin peki?
Anne hiç işini yapmamış, hepsini bana yaptırdı.
Aa, Barbie nereye gitti? Şimdi alışverişe mi gitti?
Evet.
Bebek nerede?
Bebek uyuyor odasında.
Dur bari ses yapma, o bari uyanmasın. Ne dedi sana? Çamaşırları mı yıka dedi.
Evet, bütün işi, bütün işi kendim başıma yaptım.
Yapmamışsın ki ama daha. Bence söylenmekten yapamayacaksın da. Ama Barbie şimdi küçük bebeği var anneciğim, alışverişe gitmiş. Yardımcı olsak ne olacak ki? Yardımcı olabiliriz. İstersen ben sana yardım ederim.
O zaman sen de masımı olur mu?
Hı?
Sen de masımı olur mu?
Zaten bak burayı niye karaladın? Bak gördün mü? Zaten sen de duvarlarını, şey dolap kapaklarını karalamışsın. Oraları da silmelisin bence. Şimdi gel otur bakalım. Her şeyin bir sırası var. Önce şu çamaşırları bir yıkayalım. Oturur musun?
Tamam, bunları aşağı indirelim.
Tamam, indir aşağı bakalım. İndir. Ay nasıl sinirlenmiş arkadaşlar. Gördünüz mü? Neymiş efendim? Barbie bütün işleri Duru'ya bırakmış. Barbie'nin küçük bebeği var arkadaşlar. Küçük bebeği olduğu için Barbie yetiştiremiyor. Hı, o kadar mı var çamaşır? Çamaşır sepeti nerede?
Görüşürüz tabii.
Orada çamaşır sepeti. Git çamaşır sepetini al da gel hadi.
Nerede?
Tahtanın altında. Hı, bakalım burada neler varmış arkadaşlar. Tamam, çok bir kıyafet yokmuş. Allah'tan çok ütü yapmayacağız.
Ya burada. Burada dursun yahu.
Tamam, bakıyorum neyin var neyin yok. Ay tam bir düzen perisi.
Hey.
Sinirlenmesi ondan zaten. Hepsini bir mi yıkayacaksın? Ayrı ayrı mı?
Tek tek.
Tek tek. Hmm, anladım. Çünkü birisi pamuklu, birisi renkli. Belki renkleri karışır birbirine, değil mi?
Evet evet.
Onları sepete koy anneciğim. Çamaşır sepetine koyacaksın.
Hey.
Anladın mı?
Ben de anlamıyorum.
Şimdi koy bakalım birini içine. İçine kıyafet koymadın çocuğum.
Mislillah.
Ya Allah'ım. <laughs> Koy bakalım içine. Hı. Evet. Şimdi arkadaşlar çamaşır makinesini çalıştıracağız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar biliyor musunuz neden öyle yapıyorum biliyor musun?
Tamam anneciğim ya.
He?
Vallahi şu an işimize başımıza bakalım. Bir sürü işim var benim de. Evet, makinemiz çalışıyor.
Yıkanıyor değil mi? Uzun saate mi ayarladın?
Aha.
Hmm. Şu an foşur foşur yıkanıyor.
Bu bitince, kırmızı bitince oldu.
Evet arkadaşlar, bu makine hem yıkıyor hem kurutuyor. Kuru makineden çıktığımız gibi ütüleyebiliyoruz. Şimdi Duru'cum, makine e, bitti. Başka atmayacak mısın?
Yok, yok, ütüleyeceğim.
Ha, ütüledikten sonra mı?
Evet.
Hmm, anladım. Senin askıların nerede?
Hmm.
Çamaşır askıların da vardı senin.
Bilmiyorum ki.
Ah ah, Barbie'ye laf söylüyorsun. Bak senin dağınıklığın ne olacak peki? Ben de diyorum bu kıza düzen perisi. Nerede askıların? Sepetin içinde olması gerekiyordu.
Bilmiyorum.
Kalk askılarını bul bakalım. Askıları bulduk arkadaşlar. Çünkü bu montu ütüledikten sonra asmamız gerekiyor Asel Duru, değil mi?
Evet.
Askılarını koydum buraya. Hı.
Hmm.
Oo diye ütü mü yapılır? Ütü ses mi çıkartır anneciğim ya? Hı. Hadi bakalım. Güzel ütüledikten sonra askıya as bakalım. Hı. Ne yapıyorsun şu an? Hı. Koy kenara. Getir bakalım. Asabilecek misin? O ne şimdi? Öyle askı mı olur? Ne o öyle annem?
Ne?
Nasıl asıyoruz? Sen benim ceketlerimi, montlarımı nasıl astığımı görmedin mi hiç?
Dövme.
Dolapta benim askılarım nasıl duruyor görmedin mi?
Dövme.
Şimdi bak bunu böyle getirdik. Burada kolları var bunların. Bu kolların buraya böyle askı geçiriyoruz. Tamam mı?
Hmm.
Gördün mü? Böyle. Daha da iyi düzeltelim. İşte bu kadar. Daha iyi bir şekilde düzelttik. Kenara koyuyoruz. Ay Barbie nasıl mutlu olacak Asel Duru. Hadi bakalım sırada mor elbise. Mor elbiseyi yıka bakalım.
Hmm.
Evet, şimdi elbiseyi yıkıyoruz. Sonra ev süpürmeye geçeceğiz arkadaşlar.
Bu elbise değil ki.
Elektrik süpürgemiz orada. Elbise.
Bu elbise değil, bu pijama.
Yo, elbise.
Hayır, bu pijama, sen bilmiyorsun.
Tamam anneciğim, sen biliyorsun.
Bu pijama.
<laughs> Gerçekten benim pijamama benziyor bu arada. Değil mi?
Evet.
Ondan dolayı mı pijama dedin?
Evet.
<laughs> Peki arkadaşlar, elbisevari bir pijama o zaman. Dile bakın. İş yaparken resmen sen Türk olduğunu o dilinden belli ediyorsun yani. İş yaparken dilini dışarı çıkartmışsın. Oo, koşur koşur yıkanıyor şu an.
Kırmızı bitince o yap.
Kırmızı bitince Alacağız, ütüleyeceğiz. Makinemiz hem yıkıyor hem kurutuyor. Bakın şu an çekti arkadaşlar. Gördünüz mü? Bitti mi Duru?
Bitti.
Bravo. Şimdi ütüleyelim. Askıya asalım onu da. Barbie'yi çok mutlu edeceksin anneciğim. Hı. Evet. Şimdi elbisemizi de Duru bir güzel ütülüyor. Bak şunu şöyle bir çırp.
Hayır, bu pijama ya.
Ya tamam ya. Ne inatçısın ya. Pijamaymış arkadaşlar.
Bak nasıl koydum.
Tamam hadi ütüle bakalım şimdi. Ütüle, askıya asalım. Sonra bir şey kaldı mı da? Şapkalar var. Şapkaların ikisini de aynı anda atacağız makineye, tamam mı? İkisi de şapka çünkü.
Tamam.
Evet. Aferin. Duru çok güzel ütü yapıyor bu arada. Değil mi arkadaşlar? Yanacak yanacak, kaldır.
Çak.
Kaldır kaldır, yanacak.
Çak.
Aa çak diyor, elbiseyi yakacak şimdi arkadaşlar.
Aa, lanmamış bile.
Yanmamış mı?
Evet.
Az daha yakıyordun ama ben sana söyleyeyim. Çok güzel ütülendi. Hadi Duru asalım onu da artık.
Hı hı.
Asabilecek misin?
Basamıyorum.
Bir dene ya. Bence istersen başarırsın sen. Bak ortadan koy. Öyle koldan koyarsan olmaz. Aa. Ah ah arkadaşlar ya. Tamam bunu asarız. Bunu asarken sen şu şapkaları koy bakalım. Koy şapkaları içine. O şapkalar bir yıkansın. Yıkanırken bunu asarız.
He, bu burada.
Onu bırak anneciğim. Şu şapkalar var ya orada. Hı. Şapkaları at ikisini de içine. Bunu biz asarız şimdi. Hı. Asacağım arkadaşlar bunu. Bir makinede şapkalarımız yıkansın. Hı. Foşurdat bakalım onu da. Evet. Çalıştır bakalım. Evet arkadaşlar yıkanıyor. Yıkanıyor, kuruyor, çıkartıyoruz, ütülüyoruz, kaldırıyoruz. Sonra ne yapacağız? Ne yapacağız sonra?
Sana ütüleyeceğiz.
Ha?
Sana ütüleyeceğiz.
Tamam, ütü işimiz bittikten sonra ne yapacağız? Ne yapacağız? Barbie'nin evini süpürmeyecek misin?
Evet, şimdi de dolabımı sileceğiz.
Evet, dolabını sileceksin.
Aa, bitti bitti.
Bitti mi? Hadi ütüle bakalım onu da.
Bismillah, subhanallah.
<laughs> Ya Allah. Hadi bakalım. Ütüle onu da.
Sıra sıra.
Evet, sıra sıra ikisini aynı anda nasıl ütüleyeceksin yoksa? Hmm.
Sen sıra sıra yapıyorsun ya.
Tamam, evet, sıra sıra ikisini aynı anda nasıl ütüleyeyim? Evet.
Du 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 du.
Onu şimdi sepete koy bakalım. Ütülü bir şekilde koy sepete. Ha, çamaşır sepetimize.
Bu çok dağılmış ya.
Evet, şimdi onu da bir güzel ütüle.
Evet, onu da kaldır bakalım.
Dur.
Değişik bir ütüleme teknikleri görüyoruz buradan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da asıyorum. Bu, bunu astık. Böyle kirli çamaşırlarımızı yıkadık. Asel Duru bir güzel ütüledi. Şimdi neye geçiyoruz Asel Duru? Hı?
Süpürmeye.
Süpürmeye. Şunu asalım arkadaşlar. Hemen süpürmeye geçiyoruz. Astık. Da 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 da. Nasıl oldu Duru?
İyi oldu.
Bence de iyi oldu. Evet, bunu da buraya koyalım. Barbie gelince çok sevinecek. Asel Duru önce bebeğe baksana. Bebek uyuyor da. Bir bak bakalım gene de. Uyanmamış değil mi?
Evet, uyanmamış.
Tamam tamam uyusun. En azından o uyurken daha rahat ederiz. Sen önce ıslak mendille şu dolabının kapağını sil bakalım. Şu kapak beni çok rahatsız ediyor. Yerde ıslak mendil bak. Burada arkadaşlar tahtası var, çift taraflı gidiyor. Nerede kapı duvar oraları çiziyor bu kız. Bu kıza bir şey söyleyin ya.
Evet, ben ben tahtayı sildim bebe.
Siz sakın böyle şeyler yapmayın. Evet, tahtayı yazacaksın zaten. Sen niye dolapları yazıyorsun? Çıkıyor mu? Sabah da geldiğinde şu masanın üstü hep karalıydı biliyor musunuz?
Çıkıyor.
Her yeri karalamış. Evet şimdi.
Başka? Bak.
Tamam. Şimdi Asel Duru. Baksana işte bardaklar falan düşmüş. Anneciğim. O bardakları falan kaldıralım. Bir güzel toplayalım, sonra süpürelim. Olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım. Barbie evimize geldik. Baksana. Ne olmuş burası? Rüzgardan mı yıkılmış? Ne olmuş?
Evet, düz kardan da kırılmış. Ben onun için de düz kar evine dalmış, sonra yıkılmış.
Hmm. Evet, yıkılmış. Barbie alışverişe gitmiş arkadaşlar.
Yıkılmış.
Barbie'nin bebeği daha çok küçük. Uyuyor şu anda. Uyanınca biberonlu süt vereceğiz. Ama önce o uyurken, yeni uyudu çünkü daha uyur. O uyurken Duru güzel evleri süpürecek bu makinamızla. Şu an topluyor.
Önce, önce, önce bebek uyanmadan sessiz, sessiz konuşalım çünkü ağlar.
Hı. Tam o duymaz. Onun odası yukarıda anneciğim. O şimdi bizi duymaz.
Hı hı.
Biz güzel şuraları toplayalım. Barbie çok zorlanıyor ya arkadaşlar. Biliyor musunuz? Hı. Evet. Güzel. Duru'cum, laptopun mutfakta ne işi var anneciğim? Laptopu alalım orada.
Nereye koyalım?
Nereye koyalım? Onu kapat laptopu. Şöyle bu masanın üstüne koy. Kapat. Hmm. Evet, salona koyduk laptopu.
O zaman bunları
Onları da mutfağa koy anneciğim. Tepsi var bak, tepsinin üstüne koyabilirsin. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi topluyoruz. Bayağı toplandı Duru. Terası da toplasın Asel Duru. Hı.
kullanalım.
Tamam.
Balkonu da koyalım.
Evet, balkonu, terası. Orayı bir güzel toplayalım. Topladıktan sonra süpürmeye geçeceğiz.
Hı hı.
Hadi bakalım. Şöyle yukarıdan çekeyim de ne yaptığını görebileyim. Evet, güzel düzenliyor Duru, tabakları hazırlıyor. Hmm. Şöyle yamuk durmuş masa, düzeltelim bunu. Barbie gelince çok sevinecek. Sen sinirlendin ama.
Bebeği büyüyünce Barbie alışır. Şu an çok zorlanıyor. Bak bu saatte uyuduğuna göre arkadaşlar gece uyumuyor bu bebek. Değil mi Duru?
Evet.
Hadi bakalım. Hı. Her şeyi koyuyor.
Bu çorba.
Çorba mı?
Hı.
Tamam. Evet, şimdi ne yapacağız? Bir güzel topladıktan sonra süpüreceğiz. Az kaldı arkadaşlar. Şimdi Duru makinesini çalıştıracak. İyi seyredin, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Bak anneciğim, burada da bunlar var. Bunları nereye koyalım? Tarakları, aynası falan, bunları buraya koyalım. Değil mi?
Onlar bebeğim.
Evet.
Dur.
Evet, çok az kalmış kız. Gerçekten bitirmişsin resmen. Bakın böyle çalışıyor.
Ay bebek uyanıyor.
Yok yok, uyanmaz, alışık o. Hadi süpürmeyi bekliyoruz arkadaşlar. Duru ne kadar çatal kaşık varsa hepsini oraya koydun ya. Yemeğe mi gelecekler anlamadım.
Yemeği daha yok. O çok acıkmıştı. Ben onu bir kere bir kere konuştum, çok acıktı.
Hı.
Yani beş dakika sonra geleceğim diyor.
Beş dakika sonra gelecekse bebekle kendisi de ilgilenir o zaman. Değil mi? Aynen. Alışverişten gelecek arkadaşlar. Eve alışveriş yapacakmış. Ama beş dakika diyorsa biraz acele etmemiz gerekiyor. Mutfaktaki bütün eşyaları bakın arkadaşlar.
Abi tıkıltı duruyor.
Aa, yo, yoldan araba geçti. Bir şey tıkırtısı yok.
Tamam.
Bakın arkadaşlar, terası böyle düzelttik. Biraz geri gel anneciğim, bu salonu da göstereyim. Bakın salonu böyle yaptı. Mutfağı topladı. Tuvaleti temizledi. Tuvalet toplu yani arkadaşlar. En güzel şekilde süpüreceğiz, temizleyeceğiz. Bebeğimizin odası zaten topluydu. Orayı sürekli temizliyor Barbie. Şimdi Duru da diğer kalan yerleri halletti. Bir tek burada kapak kalmış anneciğim. Bu neyin kapağı?
Bu çiğçilerin kapı.
Al bakalım. Onu da mutfağa koy. Tamam, mutfağa boş olan bir yere koy bakalım. Evet, şimdi önce süpür bakalım anneciğim. Çalıştır makineni. Çalıştır anneciğim, çalıştır. Heh. Oh, ne güzel. Hep aynı yerleri süpürme Duru. Her yeri süpür. Hiç toz kalmasın. Makinenin güzelliğine bakın ya. Ay, dişlerim gıcıklandı kız. Güzel güzel süpür. Heh. Bir elinle de şuradan tut anneciğim. Şuradan takılmasın bir yerlere. Süpür bakalım. Ha. Oo, havuza kadar süpürüyor vallahi arkadaşlar, bir güzel. Ay, dişlerim kamaşıyor, öyle yapma Asel Duru. Kız inadına yapıyor. Yapmasana öyle. Bak bak bak, görüyor musunuz? Hiç, hiç beni dinlemiyor bu kız. Hiç beni dinlemiyor arkadaşlar.
Ne yapayım ki?
E, çok bastırıyorsun. Bastırmadan süpür. Dişlerim kamaşıyor. Salonu süpürdün mü?
Yavaş yapıyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Ha, mutfağı da süpürdü. Terası da süpürdü. Bebeğimizin odası temiz zaten. Sürekli orayı Barbie kendisi temizliyor.
Hı.
Evet. Oraya girme, girme oraya girme. Anneciğim girme. Salonu süpürmeni, salonu süpür. Salonu, salonu orası mutfak. Heh. Salonu da süpürdük. Evet, şimdi silme vakti. Ay başım ağrıdı şu makinenin sesinden. Ver bakalım onu, ben kaldırayım.
O zaman pilini değiştirelim belki.
Pilin ne alakası var? Elektrik süpürgeleri böyle ses çıkartıyor. Çok rahatsız oluyorum arkadaşlar. Şimdi Duru bir güzel. Tozunu da al bakalım. Oo, siliyor. Salonu falan da sil. Tamam mı?
Saç, saç var buralarda.
Ah, kapı çalıyor. Barbie geldi galiba. Açsana kapıyı.
Çıkış.
Aa, merhaba Asel Duru.
Merhaba.
Ben geldim. Hoş geldin desene kızım.
Hoş geldin. Evini topladık. E, gördün mü? E,
Asel Duru, çok mahcup oldum. Ellerine sağlık. Ben sadece ütüleri yap demiştim sana. Eve kadar temizlemişsin gerçekten.
evet, ne demek? Ben her şeyi yaparım zaten.
<laughs> Barbie'cim hoş geldin. Hoş bulduk Hülya. Çok yoruldum. Kapının oraya kenara bıraktım poşetleri valla. Bir sürü alışveriş yaptım. Evde bir sürü şey eksikti.
Aç mısın? Aç mısın?
Şu an hiç aç değilim. Biraz dinleneyim. Aa, ütüleri de mi yaptınız?
Evet.
Aa, Asel Duru bir de askıya asmışsın. Çok teşekkür ederim. Çok beğendim biliyor musun? Çok beğenmiş Duru.
Ne demek? Ne demek Barbie?
Bir de askıya asmışsın ya. Onları kaldırıp dolabıma asacağım. Ellerine sağlık.
Ne demek? Ne demek Barbie'ciğim?
Ah, bebek uyandı Asel Duru. Bebek uyandı. Barbie'nin kucağına verelim onu. Gel bakalım. Dur böyle kollarını açsın. Dur. Şöyle kollarını açsın. Koyabiliyor muyuz? Şuraya kafasını koy. Evet. Dur kafandan çekemedim kız. Heh. Evet. Biberonu nerede Duru? Bebeğin.
Biliyorum.
Ay tatlışım uyanmış. Tatlışım uyanmış. Şimdi bir güzel biberonunu içsin bakalım. Dur. Sen yardım et Duru içirmeye. Ay içecek.
Aa, e, e, uyudu.
Ha, yok ya, daha yeni uyandı. Biraz Barbie ile onlar. Anne kız oynasınlar. Senin de işin bitti mi Duru?
Yok.
Ne kadar kaldı? Biz de gidelim kahve içelim. Ben kahve içmek için seni bekliyorum ya.
On dakika sonra bitiyor.
Aa, daha on dakika ne yapacaksın? Bitti hadi. Geri kalanı Barbie halleder.
Oh, bitti bitti.
Bitti mi? Oh, ellerine sağlık. Gel çak kız. Çak. Bravo sana. Evet arkadaşlar, biz Duru'yla gidiyoruz bir güzel kahve içmeye. Duru'nun burada pastası da vardır, turtaları da vardır. Keyif yapacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Şey.
Hepinizi çok seviyoruz.
Evet. Bir şey atarsanız yorumlardan çıkmayız. Yorumlardan çıkmayız. Kocaman ko.
Yorumlardan çıkmazsanız size kocaman kalp dedi Asel Duru. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. <laughs>